Arkadaşlar merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ocak ayında yayınlamış olduğu Fen Bilimleri sorularının, örnek sorularının çözümleri için birlikteyiz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Periyodik tablonun oluşumunu anlatmak isteyen öğretmen bir etkinlikle konuya giriş yapıyor. Öğretmen her elementin bir şekerle temsil edildiği bu etkinlikte içinde 12 tane şeker bulunan her bir kutuyu 3 çeşit şekerin 4 farklı rengiyle hazırlıyor. Kutulardan rastgele 2 şeker aldıktan sonra öğrencilere dağıtıyor. Bu şekerleri karelere ayrılmış bir kağıt üzerine istedikleri gibi düzenlemelerini ve yaptıkları tasarımı diğer arkadaşlarının çalışmalarına da bakarak geliştirmelerini istiyor. Bu çalışma sonunda öğrencilerin yaptığı tasarımlar aşağıda veriliyor. İlk tasarımda gördüğünüz gibi kırmızı renkle 3 farklı şekeri yan yana dizmişler. 2 mavi farklı şekeri yan yana koymuş. 3 tane turuncuyu, 2 tane yeşili yan yana koymuş. Diğerinde ise aynı tipteki şekerlerin farklı renklerini aynı sıraya koymuş. İkinci ve üçüncü sıralarda da aynı şekilde gerçekleştirmiş. Yapılan tasarımlardan hareketle sorularından hangilerinin doğru cevabına ulaşılır? Şimdi sorularımıza bir bakalım. Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler hangi kurala göre dizilmiştir? Şimdi buradaki tablolara bakarak günümüzdeki element tablosuna ulaşamayız. Onun için hangi kurala göre dizildiklerini buradan çıkaramayız bu etkinlikten. Gelecekte keşfedilecek elementlerin özellikleri tahmin edilebilir mi? Eğer şu tabloya göre yaparsak işte kırmızı renkli olanı yanına ekleyeceğimiz ya da buna bakarsak bu tipteki hani geniş ölçekli şekerin yan tarafa dizileceğini, yani gelecekte keşfedilecek elementin hangi özelliklere göre yapılacağını bu tablolara göre tahmin edebiliriz. Periyodik tablo geçmişten günümüze neden bir değişim geçirmiştir de yaptıkları tasarımı diğer arkadaşlarının çalışmalarına da bakarak geliştirmelerini istiyor cümlesinden yola çıkarak bulabiliriz. Çünkü ne olacaktır? Bir önceki arkadaşına göre yeni bir tasarım ya da yeni bir ekleme yapacaktır. Bu da geçmişten günümüze nasıl bir değişim geçirdiğinin cevabını gösterebilir bize bu etkinlikle. Bu durumda 2 ve 3 numaralı soruların cevabına ulaşabildiğimiz için C seçeneğimiz doğrudur diyoruz. Aşağıda demirin tarihçesi ve kullanımına dair bilgiler yer almaktadır. Verilen bilgilere göre hangi yorum yapılabilir diyor. Bilgileri bir okuyalım önce. Mısır'da milattan önce 3500'lü yıllardan kalma demir nesneler bulunmuştur. Ancak bu nesnelerin birleşimindeki demir oranları bunların dünyaya çarpan gök taşlarından üretildiğini göstermektedir. Hititlerin milattan önce 1500'lü yıllarda demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülmektedir. Hititler eritilen demiri kalıplara dökmüşler ve demirin soğuması ile birçok alet yapma imkanı bulmuşlardır.
Yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan bu aletlerde kararma ve dökülmelerin olduğunu keşfetmişler ve bu aletleri nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlardır. Bu yeni ve dayanıklı metal Hititlere ekonomik ve politik açıdan güç kazandırmış ve böylece demir devri başlamıştır. Bakalım bilgilere göre hangi yorumu yapabiliriz? Su demirin tanecik yapısının değişmesine neden olur. Burada yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan aletlerde kararma ve dökülmelerin olduğunu keşfetmişlerdir sözünden bu yorumu yapabiliriz. Demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılabilen bir metaldir cümlesi çok da doğru bir cümle değil. Çünkü sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılmış tamam ama sadece fiziksel değişime değil, aynı zamanda kimyasal bir değişime de uğrayabilen bir metaldir. Onun için buna yanlış diyorum. Hititler demiri kullanabilmek için sadece fiziksel değişime uğratmışlardır. Hititler ne yapmışlardı? Demiri eritmişler ve kalıplara dökerek soğumasını beklemişlerdir. Yani fiziksel bir değişime uğratmışlar. Kimyasal değişimini onlar yapmamış. Onlar yağmurlu havalarda kendiliğinden gerçekleşmiş kimyasal tepkimelerdir. Yani Hititler demiri kullanmak için sadece fiziksel değişime uğratmışlardır. Bundan dolayı 1 ve 3 doğru seçeneğimiz yani C seçeneğidir. Öğretmen kimyasal tepkime konusunu pekiştirmek için aşağıdaki karikatürü tahtaya asıyor. Karikatürde de oksijen molekülleri var. Sonra bu oksijen moleküllerinin arasındaki bağlar kopmuş. Diğer oksijenlerin yanına doğru gidiyorlar ve O3 molekülü yani ozon molekülü oluşmuş. Verilen karikatürle olaylarından hangileri anlatılmak isteniyor? Bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur. Şimdi böyle bir ifade doğru bir ifadedir ama şu karikatürle buna ulaşamayız çünkü bileşik yok içerisinde. Sadece element molekülü oluşmuş, bileşik molekülü oluşmadığı için böyle bir ifadenin anlatılmak istendiğini söyleyemeyiz. Maddelerin molekül yapısının değişme sürecine kimyasal tepkime denir. Burada bağlar kopmuş, yeni bağlar oluşmuş. Bu da bir kimyasal tepkime sürecidir. Buna doğru diyoruz. Molekül yapısı değişmiş sonuçta. Kimyasal tepkime atomlar arasındaki bağların kopması ve yeni bağların oluşmasıyla gerçekleşir ki ikinci ve üçüncü karikatürün ikinci ve üçüncü şekillerinde bunu da öğrenebiliyoruz. Oluşan yeni maddeler yapısında bulunan atomların özelliklerini taşımaz. Bu karikatürden bu sonucu elde edemiyoruz. Oluşan yeni maddenin oksijenin özelliğini taşıyıp taşımadığı ile ilgili herhangi bir şey elde edemediğimiz için 2 ve 3 yer olayları bu karikatürle anlatılmak isteniyor deriz ve doğru seçeneğimiz A seçeneğidir deriz.
Asit baz ayraçlarından biri olan turnusol kağıdının rengi asidik çözeltilerde kırmızıya, bazik çözeltilerde maviye döner. Öğretmen pil, iletken tel ve kurşun kalem uçlarını birleştirerek bir düzenek oluşturuyor. Düzenekteki kalem uçlarını tuzlu su çözeltisine batırdığında hava kabarcıkları gözleniyor birinci şekilde. Bu çözeltiye lahana suyu ilave edildiğinde ise kalem uçlarından birinin etrafında kırmızı, diğerinde mavi halkalar oluşuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin sonucu olamaz? Olamazı sormuş bize. Çözeltilerin her tarafında pH değeri değişmiştir. pH değerinin değiştiğiyle ilgili herhangi bir sonuç buradan elde edemiyorum. Diğer seçeneklere bir bakalım. Tuzlu su çözeltisinde moleküllerin yapısı değişmiştir. Mavi ve kırmızı renklerde kabarcıklar oluştuğuna göre molekül yapısının değiştiğinden söz edebiliriz. Lahana suyu çözeltisi asit baz ayırıcı olarak kullanılabilir. Zaten burada başta da söylemişti ve buradan da bunu ispatlayabildik. Her bir kalem ucunun etrafında farklı kimyasal tepkimeler gerçekleşmiştir. Renkler farklı olduğuna göre farklı tepkimeler gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ama pH değerinin değiştiğiyle alakalı herhangi bir sonuç elde edemeyiz. Seçeneğimiz A'dır. Bir öğretmen öğrencileriyle pH değeri bilinmeyen sıvıların türünü belirleyebilmek için soru cevap oyunu oynamıştır. Şimdi pH değerini bilmiyoruz ve bunların türünü öğrenmek için soru cevap yapıyoruz. Oyunda öğrencilerin sorduğu sorular ve öğretmenin verdiği cevaplar tabloda verilmiştir. Sorulara birazdan bakarız. Soruyu bir okuyalım. Dördüncü soruya hayır cevabı verildiğinde maddenin türü kesin olarak belirlenmiştir. Buna göre dördüncü soru hangisi olamaz diyor. Bakalım birinci soruda diyor ki sulu çözeltisi elektriği iletir mi? Evet diyor ama bu sulu çözeltisi elektriği ilettiğinde asitlerin de sulu çözeltileri, bazılarının da tuzların da sulu çözeltileri elektriği iletir. Onun için hani net bir cevap aslında çıkmıyor burada. Turnusol kağıdının rengini değiştirir mi? Evet demiş. Asitler de bazıları da turnusol kağıdının rengini değiştirdiği için buradan da pH değerini bulamıyoruz. pH değeri 5'ten küçük müdür? Hayır diyor. 5'ten büyük. 5'ten büyükse 6'da olabilir, 7'de olabilir, 8-9 gibi değerlerde olabilir. O zaman yine asit mi, baz mı, tuz mu olduğunu bilemiyorum ya da pH değeri çözemiyorum. Dördüncü soruya cevap verdiğimiz, yani hayır dediğimizde asit mi baz mı olduğu ortaya çıkması gerekiyor. Bakalım sorularımıza. Mermere etki eder mi sorusuna hayır diye cevap verirsek bunun baz olduğu ortaya çıkar. Çünkü mermere asitler etki ettiği için hayır diyorsa bazdır. Yani buradan bir soru, bu soruyla belirleyebiliriz. Olamazı soruyordu bize. Ele kayganlık hissi verir mi? Hayır dediğimizde ise ele kayganlık hissi veren bazlardır. Hayır diye cevap veriyorsak o zaman bu madde asittir. Demek ki cevap çıkabiliyor.
Bu da olabilir. Sağlığa zarar verebilir mi? Hayır demiş. Şimdi asit mi baz mı hangisi sağlığa zarar vermiyor dersek her ikisi de zaten belli ölçülerde zarar veriyor. Belli ölçülerde zarar vermiyor. Yani bir geleneklik yok. Sirkenin içinde bulunur mu? Hayır diyorsa bize neyi ifade edecektir? Sirkenin içinde ne vardır? Asit vardır. Hayır diyorsa o zaman bu madde bazdır. Buradan da sorunun cevabı çıkıyor. Ama C seçeneğinde sağlığa zarar verilebilir mi sorusuna hayır cevap verdiğimizde asit mi baz mı olduğunu ya da pH'ını tahmin edemiyoruz. Onun için C seçeneğimiz bu sorunun cevabıdır. Bir deneyin aşamaları ve sonucu aşağıdaki görsellerde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin amaçlarından biri olamaz? Deneyimiz neymiş bakalım. K ve L maddelerinin içerisine ayraçlar konulmuş. pH metre ile karşılaştırılmış. K beherine batırılan pH metre sarı renk, yani pH'ı 5 olacak şekilde renk değiştirmiş. L beherine batırılan ise yeşil olmuş, yani pH'ı 7 çıkmış. O zaman bir asitle bir nötr maddeyi karşılaştırıyoruz. Sonra bu beherlerin içerisine bir ataç, metal bir ataç ve bir yaprak koymuş. Bir hafta sonrasında K beherinden çıkarılan ataçta ve yaprakta kararmalar ve deformasyonlar görünürken L beherinden çıkarılan ataç ve yaprakta herhangi bir değişim olmamış. Yani nötrde herhangi bir değişiklik yok. Hangisi bu deneyin amacı olamaz? Asit ve saf suyun cama verdiği etkiyi karşılaştırmak. Şimdi burada asit ve saf su var tamam, ama cama verdiği etkiyi görmüyoruz burada. Biz metale ve doğal bir canlıya, yani canlı dokuya, yaprağın dokusuna zararını görebiliyoruz ancak. Onun için bu bir amaç olamaz. Asitlerin bazı maddelerde oluşturduğu değişimleri kanıtlamak. Evet, bir tane asit bir tane nötr koyduğumuzda asitlerin bazı maddelerdeki değişimini kanıtlamış oluyoruz. Yani metallerde ve canlı dokulardaki değişimini kanıtlamış oluyoruz. Yağmurlar ve asit yağmurlarının doğada oluşturduğu etkiyi karşılaştırmak. Evet, normalde yağmur suyu nötrdür. Normal yağmur ve asit yağmurundaki pH 5 değerindeki asit yağmurundaki doğada oluşturulan etkiyi karşılaştırmak için de bu deneyi yapmış olabiliriz. Nötr sıvılar ile, yani L sıvısı ile verilen maddeler arasında tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak, yani nötrle herhangi bir tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak amacıyla da yapmış olabiliriz. Ama A seçeneğindeki amacımız bu deney için doğru değildir. Cevap A'dır onun için.
Tabloda öz ısıları verilen oda sıcaklığındaki maddelerden eşit kütlelerde alınıyor. Kütleler eşitmiş. Bu maddeler ortamda bulunan ısıtıcılardan 4 tanesi seçilerek aynı anda 5 dakika ısıtılıyor ve bu süre sonundaki sıcaklıkları aşağıdaki grafikte gösteriliyor. Hepsi de eşit sürede ve eşit kütlelerde ısıtılmış. Buna göre maddelerin ısıtıldığı ısıtıcılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Isıtıcıların verdiği enerji büyüklüğü ile doğru orantılıymış. Şimdi demirin öz ısısı 0,45 olarak verilmiş. En düşük de altının 0,13 olarak verilmiş. Şimdi bunların eşit kütlelerinin aynı sıcaklığa gelebilmesi için ya sürenin uzun ya da kısa tutulması gerekiyor ama süremiz de aynı olduğuna göre, öz ısılarda fark olduğuna göre demek ki ısıtıcılarımızın gücünü değiştirmemiz gerekiyor. Altın ile demirin aynı sıcaklığa 5 dakikada gelebilmesi için altının çabuk ısındığını biliyoruz. Öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınacaktır tabii ki de. O zaman altın küçük bir ısıtıcıyla, demir ve bakır da büyük bir ısıtıcıyla ısıtılmış olması gerekiyor. Bu durumda baktığımızda bir kere dördü aynı olamaz. Burada ise demirin küçük bir ısıtıcıyla ısıtılması söz konusu olamaz. Demirin büyük, altının küçük ama gümüşün ondan daha küçük olması beklenemez. O zaman bu durumda en uygun olanı D seçeneğidir diyoruz. Çünkü büyük ısıtıcılarla demir ve bakırı ısıtıp küçük ısıtıcılarla da gümüş ve altını ısıtmamız daha doğrudur. Onun için de bunun cevabı D seçeneğidir deriz. Bilimsel çalışma yönteminin en önemli parçası olan kontrollü deney, deney şartlarından sadece bir tanesi değiştirilerek yapılır. Aşağıda verilen malzemelerle kontrollü deneyler yapılmak istenmektedir. Terazi kullanmış, termometre, K ve L saf maddeleri, iki tane beher glasımız, özdeş zayıf ısıtıcılar, özdeş güçlü ısıtıcılar ve kronometre verilmiş. Verilen malzemeler kullanılarak aşağıdaki araştırma sorularından hangisi kontrollü deneyle test edilemez? Bir madde farklı kaplarda ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Şimdi farklı kaplarda ısıtılması için ve sadece bir tanesi değiştirilecekse hani özdeş ısıtıcıları kullanırız. L maddesini kullanırız ama farklı bir kabımız yok elimizde. Onun için farklı kaplarla ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur sorusuna cevap bulamayız buradan. Diğerlerine de bir bakalım. Bir maddenin farklı miktarlarından hangisi daha sıcak olur? Şimdi iki adet beher glasa mesela L maddesinin bir kısmını, kalan kısmını da diğerine dökerek farklı miktarlarda L maddesi alıp aynı özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtarak hangisinin daha sıcak olduğunu bulabiliriz.
Bir madde farklı ısıtıcılar ile ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Yine dediğimiz gibi mesela bu sefer de K maddesini iki farklı beher glasa eşit ölçülerde dağıtıp birini özdeş güçlü ısıtıcılardan biriyle, diğerini zayıf ısıtıcılardan biriyle iki beher glası ısıtarak farklı ısıtıcılar ile ısıtıldığında son sıcaklığının ne olduğunu bulabiliriz. Farklı cins maddeler eşit süre ısıtıldıklarında hangisi daha sıcak olur? Bunda da K ve L maddesinden bir miktar, eşit miktarlarda ama iki beher glasa, boş beher glaslara koyarız. Sonra aynı cins ısıtıcılarla eşit süre ısıtırız. Hangisi daha sıcak olmuş ölçeriz. O zaman bunu da cevaplayabiliriz, test edebiliriz. Ama farklı kaplarımız olmadığı için farklı kaplardaki son sıcaklığının ne olduğunu bu deneydeki verilen malzemelerle çözemeyiz. Onun için cevabımız A seçeneğidir. Kışın havanın soğuk olduğu gecelerde seraların farklı noktalarına bitkilerin donmaması için sıvı dolu kaplar bırakılır. Bunlar sıvı dolu kaplar buharlaşıp sonra o buhar yoğuşurken etrafa ısı vereceği için sebzelerin donması önlenmiş olur verilen ısıyla beraber. Şimdi o zaman ısı verecekse öz ısısıyla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Eşit kütlelerde alınan ve özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L sıvılarına ait aşağıdaki grafik veriliyor. Bir üretici serasındaki donma olayını engellemek için bu grafikte verilen sıvılardan en uygun olanını seçmek istiyor. Buna göre üreticinin seçeceği sıvı aşağıdakilerden hangisinde gerekçesiyle birlikte doğru verilmiştir? Şimdi K ve L sıvılarına bir bakalım. Eşit sürede biri 100 dereceden aşağıda bir sıcaklıkta hal değiştiriyor. Diğeri 100 derecede hal değiştiriyor. Aynı süre ısıtıldıklarında işte şu daha fazla ısınmış. Bu daha kısa, yani daha geç ısındığını görebiliyoruz. O zaman L'nin öz ısısının büyük olduğunu söyleyebiliriz. Daha geç ısınmış. Onun için daha büyük bir öz ısıya sahiptir diyebiliyorum. Biz böyle durumlarda, yani seraya bir sıvı koyacağımızda öz ısısı yüksek olanı koymamız daha mantıklıdır. Çünkü çabuk geç buharlaşıp geç yoğuşacaktır ve daha fazla ısı açığa çıkaracaktır. Daha fazla ısı açığa çıkarması da sebzelerin donmasını önleyecektir. Bu durumda aslında büyük olanı seçeceğimiz için L sıvısını seçmemiz gerekiyor. Yani A ve C seçeneklerini eledik. B ve D'de de nedenlerine bir bakalım. Öz ısısı büyük olduğu için daha fazla ısı verir. Bu bizim zaten seçme nedenimizdi. D'de ne demiş? Kaynama noktası düşük olduğu için daha hızlı ısı verir. Kaynama noktasının düşük ya da yüksek olması değil ya da daha hızlı ısı vermesi söz konusu olamaz zaten. Onun için B seçeneğindeki sıvı ve gerekçesi doğru verilmiştir. 9. sorumuzun cevabı D'dir, pardon B seçeneğidir, Bursa seçeneğidir diyoruz.
Çok düşük sıcaklıklarda bile kolayca alev alabilen samanlardan eşit miktarlarda alınarak sadece cinsleri farklı metal plakaların üstlerine konuluyor. Bu plakalar aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde yerleştiriliyor ve samanların alev alma süreleri gözlemleniyor. Buna göre daha geç alev alacak samanı tespit etmek için aşağıdakilerden hangisini bilmek yeterlidir? Şimdi saman zaten yanma sıcaklığına çok çabuk ulaşabilip yanabilen bir madde olduğu yukarıda söylenmiş. Kurşun, nikel ve alüminyum plakalara konulmuş. Bu durumda güneşin altında bunların samanın alev almasını sağlayacak sıcaklığa ulaşmaları için öz ısısının düşük olanı almamız gerekiyor. Daha geç alev alacak için ise öz ısısının yüksek olması gerekir. Bu durumda plakaların kütlesi bize bir anlam ifade etmez. Ortamın sıcaklığı ifade etmez çünkü aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde koymuşlar. Plakaların öz ısısı bizim için önemlidir. Güneşin geliş açısı da üçü için aynı geleceği için sorun değil. Plakaların öz ısısı bizim için önemli burada. Çünkü hangisinin öz ısısı yüksekse daha geç ısınacağı için saman daha geç alev alacaktır orada. Ondan dolayı plakaların öz ısısı yani C seçeneği bu sorumuzun doğru cevabıdır diyoruz. Evet, Ocak ayının örnek soruları da bu kadardı arkadaşlar, çözümleri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize de.